Fiyatlardaki revizemizin tek sebebi başta dün gece mazot fiyatlarının düşüşte olması ve bundan sonraki günlerde de bir düşüşün meydana geleceği konusundaydı. Tabii ki bu çiftçilerimiz için olumlu bir haberdir. Bununla birlikte son zamanlarda özellikle dün pamuk fiyatının 16 liraya düşmüş olması daha önce belirlemiş olduğumuz biçer fiyatlarının tekrar gözden geçirmesine sebep olmuştur. Bu nedenle dün açıklamış olduğumuz pamuk toplama fiyatlarını bugün yeniden revize ederek yeni bir kararla, yeni bir fiyatla çiftçilerimize duyurmak istedik. Bununla beraber bu kararımızın neticesinde pamuk toplama makinesi ücreti dönüm fiyatı daha önce 475 lira açıklamışken bu saymış olduğum mazot fiyatlarının düşüşü ve pamukların düşüş eğiliminde olması bu fiyatı 425 liraya indirmemize sebep oldu. Bununla beraber ikileme dediğimiz durumda ise 175 lira olarak revize ettik. Bu durumda çiftçilerimiz tabii ki haklı olarak bazı serzenişlerde bulundular. Biz bu şeyi tekrardan oda başkanı arkadaşlarımızla birlikte gözden geçirdik. Fiyatların düşüşte olması çiftçilerimizi tabii ki mazotun düşüşte olması evet çiftçilerin açısından sevindirici bir haber ama pamukların düşüşte olması çiftçilerimizin maalesef çok kötü haberi olarak karşılandı. Bu durumda biz Çukobirlik'ten yeni bir fiyat revizesi bekliyoruz. Biz nasıl ki fiyatlarımızı revize ediyorsak Çukobirliği'nin de bu fiyatları revize etmesini bekliyoruz. Yani 22 liralık bir fiyat gibi bir şey düşünülüyor. Ancak bu çiftçimizi oldukça zedeleyecektir. Bu sebeple biz Çukobirlik'ten 25 liranın altında bir fiyat açıklamamasını bekliyoruz. 25 liranın üzerindeki fiyatlar bizi memnun edecektir. Bu konuda bütün yetkililere duyurumuzdur. Bununla beraber pamuk priminde de 1 lira 1 kuruş gibi, 100 kuruş gibi bir fiyatın da olması, geçen senekinden aynı olması, değişmemesi de bizim için maalesef üzücü bir fiyattır. Biz bu fiyatın da 2 veya 3 lira üzerinden değerlendirilmesini ve yeniden revize edilmesini bakanlığımızdan rica ediyoruz.